269. Mektup. Bu mektup Mürteza Han'a yazılmıştır. Din düşmanlarını aşağılamak, uydurma putlarını yıkmak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Herkesin bir isteği vardır. Bu fakirin arzusu Allahü Teala'nın düşmanlarına ve onun sevgili peygamberinin aleyhi ve ala alihi salatu vesselam düşmanlarına sertlik göstermek ve o alçakların alçaklıklarını açıklamaktır. Onları ve tapındıkları şeyleri aşağılamaktır. Allahü Teala'nın en çok beğendiği işin bu olduğunu iyi biliyorum. İşte bunun için sizi de tekrar tekrar bu çok beğenilen işi yapmaya çağırıyorum. Bu işin Müslümanlığın en mühim vazifelerinin birincisi olduğunu anlatmak istiyorum. Siz oraya gelince oradaki İslam düşmanları rezil oldu. Dilleri tutuldu, kalemleri yazmaz oldu. Önce bunun şükrünü yapmak lazımdır. Tapınmak için, Müslümanlara karşı gösteriş yapmak için oraya yığın yığın gidiyorlardı. Allahü Teala'ya şükürler olsun ki bizleri bu belaya düşmekten korudu. Bu büyük nimete şükrettikten sonra bu alçakların aşağı kötü yolda olduklarını yaymaya çalışmalıdır. Bunları ortadan kaldırmak için açıktan ve el altından gücünüz yettiği kadar çalışınız. Puta tapınan bu ahmakları elden geldiği kadar aşağılayınız. Şimdiye kadar olan gevşekliklerin zararı böylece belki azaltılabilir ve o kusurların kefareti olur. Zayıf oldum ve havalar çok soğuk gidiyor. Yoksa hemen huzurunuza gelir, sizi bu işe teşvik ederdim. O alçakların putuna tükürürdüm. Bu işimi saadete kavuşmaklığım için sermaye yapardım. Daha ne yazayım? Vesselam. İyiliğe elverişli olmayan kimse faidelenemez, peygamberi de görse.